Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Burak merhaba. Senden bir şey isteyeceğim. Eski bir dosya. Karakoldaki ilk hali lazım bana. Ceraim numarasıyla bir baktır olur mu? Fakat kimseden isteme, kendin al getir.
Emredersiniz savcım.
Bütün bilgiler burada. Bundan araştırırsın.
Emredersiniz savcım.
Müdür bey odasında mı?
Odasında. Buyurun savcım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bu kim? Alo?
Sana bir konum atacağım. Gelebilir misin hemen?
Savcım siz misiniz?
Evet hadi. Geç kalma ama.
Tamam, hemen gelirim.
Afiyet olsun.
Savcım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Söylüyorum hemen sana da.
Yok, söylemeyin.
Sevmez misin?
Yok, severim ama aç değilim.
Neden öyle bakıyorsun?
Yani sizin gibi birinin böyle burada görünce bir şaşırdım doğal olarak.
Vallahi güzel yemek neredeyse gider bulurum hemen. Ki en iyisi de her zaman sanayidedir. Unutma bunu.
Ben adliyeye de gelirdim aslında. Yemeğinizi bölmeseydiniz benim için.
Yok yok. Adliyede görüşmek sıkıntı. Yani davan daha yeniden açılmadı bile. Yanlış anlaşılmalar olmamalı.
Doğru, haklısınız.
Dosyana baktım. Olay yerindeki ifadelerle dava dosyan arasında bir fark var.
Öyle mi? Nasıl bir fark?
Ben tam bir inceleyip döneceğim sana. Ama sen de bugünden itibaren bir şey yapacaksın.
Tamam, tabii. Ne?
Kocanla ölümünden önceki son 2 ayınızı satır satır yazacaksın.
Nasıl yani?
İşte şuraya gittik, şuradan geldik, ne bileyim kavga ettik, öpüştük. Tamam korkma, korkma ben okumayacağım zaten. Sen kendin için yazacaksın. Ama bak en ufak ayrıntılar bile çok önemli. Aman bu da önemsizmiş deme. Her şeyi yaz.
Tamam yani çok uzun zaman oldu ama denerim.
Sana güveniyorum. Bak göreceksin o küçük ayrıntılar sana illaki bir şey hatırlatacak.
Nereye?
Ben kaçıyorum. Çok geç kaldım. Sen çayını bitir.
Peki, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yazarsın.
Alo, savcım.
Neredesin?
Evdeyim. Yani kendi evimdeyim. Ben bugün yeni ev tuttum da o yüzden şu an kendi evimin bahçesindeyim.
Bir adresi vardır herhalde.
Var tabii.
Yolla o zaman.
Tamam ama...
Bak dosyanda çok önemli bir şey buldum. Hemen anlatmam lazım sana.
Ya tamam, tamam hemen yolluyorum. Güzel güzel büyüyün olur mu? Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz hepiniz.
İyi akşamlar Melike.
Aa, Kadir, nereden çıktın sen?
Hazal'a evin durumu ne oldu diye sorunca o da adresi gönderdi.
Ya bunlar ne peki?
Bahçen olduğunu söyleyince ekeriz diye düşündüm. Uğur getirir. Şu köşe nasıl mesela?
Şimdilik şöyle şuraya bırak istersen.
Tamam. Akşam akşam uğraşmayayım zaten. Yarın hallederim ben. Ev nasıl? İyi mi? Elektriğin de varmış. Bir bakayım şuna. Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi Melike? Ev fena durmuyor. Hatta bayağı iyi. De sen niye boyaya başladın ki? Ben yarın hallederdim. Boşuna elini sürdün.
Kadir,
Efendim?
bak böyle olmaz. Yani biliyorum tamamen kopamayız. Duru ile ilgili birlikte hareket etmemiz gereken zamanlar olacak ama onun dışında yan yana gelmesek iyi olur.
Niye gelemeyiz?
Ben ciddiyim. Evde olanlar, konuştuğumuz şeyler, o mektuplar... Yani bunların hepsi çok ağır geliyor bana şu an, kaldıramıyorum.
Melike biz görüşmesek ya da senin karşına çıkmasam yok mu olacak? Unutacak mısın her şeyi?
Elbette unutmayacağım
Ama ne?
ama en azından seninle göz göze gelmeyeceğim. Hani sesini duymayacağım. Her cümlende, her sözünde mektuplardan bir satır, bir dizi aramayacağım.
O mektuplar yazıldı. Bitti. Ben yazdım. Hepsi sana yazıldı. Bak ne yaparsak yapalım bu gerçeği değiştiremeyiz.
Biraz uzak kalalım lütfen.
Nasıl olacağız peki?
Ben seni yarın avukata götürmeyi düşünüyordum.
Ben istemiyorum. Ben avukat istemiyorum. Yani bu çiçekleri de istemiyorum. Çiçeklerin uğrunu yani ben hiçbir şey istemiyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum.
İyi akşamlar.
Savcım hoş geldiniz.
Demek misafir bekliyordun. Keşke en başından söyleseydin Melike.
Yanlış bir zamanda.
Yok, yok olur mu savcım?
Yani bana ev tuttum dedin ama sen daha çok kendin yapıyor gibisin.
Kusura bakmayın. Sizi de buraya getirttirdim. Şöyle geçelim isterseniz.
Yok yok, hiç oturmayalım. Vallahi yanılmamışım. Gerçekten akıllı bir kadınsın. Yani bu evin gizli güzelliğini hemen anlamışsın. Yani biraz boya, biraz temizlikle şahane olur.
Bakalım elimden geleni yapıyorum şimdi. Güzel olacak inşallah.
Güzel güzel.
Ne buldunuz savcım?
Sabaha bekleyemeyecek kadar büyük bir şey.
Ne diyorsunuz savcım? Gerçekten mi buldunuz mu?
Evet. Sana dediğim gibi olay yerinde birinin ifadesi alınmış. Sonra nasıl olduysa ifade dosyadan çıkarılmış.
Çıkarılmış mı? Kim peki? Ne ifade vermiş? Ne anlatmış? Savcım söyle artık. Kim bu? Ne anlatmış?
Tamam Melike, bir sakin ol. Bunun için geldim zaten buraya.
İyi akşamlar.
Geldi işte. İfadesi dosyadan çıkarılan tanık.
Merhaba Melike. Kenan'ın gerçek aşkı senin neyin oluyor Melike?
Ne? Ne diyorsun sen?
Hiç öyle şaşırma. Kenan'ın evli olduğunu öğrendiğimde ben de aynı böyle olmuştum.
Kenan'ın seninle bir ilişkisi olduğunu mu söylüyorsun?
Evet.
Olay gecesinde oradaymış. Kocandan başka eve giren iki kişi daha görmüş.
İki kişi mi?